Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce işe patateslerimizi doğrayarak başlayacağız. Patateslerimizi dörde böleceğiz. Çok büyükse altıya sekize bölebilirsiniz. Aynı patatesler gibi havuçlarımız da iri olacak. Şöyle bir tane havucu gösterelim. Soğanlarımız biraz iri olacak. İki diş de sarımsak doğradık. Bu köfteyi en basit nasıl yapabilirsiniz? Kıymamızı koyuyoruz. Kıymamız orta yağlı. Kişi başı yüz yirmi gramdan aşağı kıyma hesaplamayacağız. Soğanı ister bıçakla doğrayın, ister robotta çekin. Bütün malzemeleri toplayıp robotta da çekebilirsiniz. Bıçakla da doğrayabilirsiniz. Bazen e, yorum geliyor, abi evde robot yok diye. Robot yoksa ne yapacağız? Aynı robottan çeker gibi hep aynı yere vuracağız bıçağı. Soğanımızı doğradık. Benim size önerim robottan çekmenizden yanı eliniz ayağınızı riske atmayın. Bir tutam maydanoz doğrayacağız şimdi içine. Köftelere en çok yakıştırdığım ne? Kırmızı biber. Tabi bunu çok ince doğramanız lazım. Köftenin içinde e, sırıtmasın, pişsin. Robottan çekerseniz daha güzel olur. Çok ince doğrayacağız. O kadar ince doğruyorum, görüyorsunuz salçası gibi çıkıyor. Size de önerim o şekilde yapmanız. Bu tür köfteleri yaparken benim önerim baharat kullanmayın. Etin hafiften de olsa kendi lezzetini alın. Üçlü sarımsak. Bu sarımsak zaten ona yeter. Bütün baharatların temeli sarımsak. Yani hiçbir şey etin önüne geçmesin. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Baharat kullanmam derken ben e, köfte baharatıydı, kimyondu, onları tavsiye etmiyorum. Karışımı döküyoruz içine.
üç yemek kaşığı tepeleme galeta unu attım. Siz ne yapacağınız? Yarım ekmek. Yani bir kiloya bir ekmek, beş yüz grama yarım ekmek. Köftemi sulandırmasın diye sarısını kullanmayacağım. Sadece beyazını kullanacağım. Köfteyi az yaptığım için sarısını kullanmıyorum. Beyazının da bir de daha çok yapıştırma özelliği olduğundan dolayı sarısını bir dahaki yemekte kullanırız. Köftemizi yoğurma işlemine başladık. Leğenin içinde köfteyi fazla yoğuramadım. Hemen tezgaha çıkarttım. Köfteyi ne kadar çok yoğurursanız o kadar içine kattığınız malzemeleri yumuşatırsınız. Hemen köftemizin bir denemesini yapalım. İstediğimiz kıvama gelmiş mi şöyle bir parça alalım. Sakız gibi olacak. Şöyle bir yapalım. Tabi eldiven de rahat vermiyor. Sakız gibi olmuş. Köfteyi çok iyi yoğurduğumuzdan dolayı. Aynı boya getirelim. Köfteyi ne kadar iyi yoğurursan o kadar güzel çıkar. Köftelerimiz hazır. Bunları fırına atacağız. Normalde patatesleri kızartmamız lazım. Borcamın dibine az bir yağ aldık. Yarım çay kaşığı kadar bir tuz serpiyoruz. Az bir de pul biber serpiyoruz. Hem sizin için kolay olsun, hem benim için, hem de lezzete lezzet katmak için. Şöyle bir çevireceğiz. Fazla bir şey yapmayacağız. Fırınımız yüz otuz derecede. Çok yüksek ateş atmayacağız. Önce köfteleri attık. Patateslerimizi de alta atıyoruz. Eğer fazladan rafınız varsa patatesleri de o rafa atın. Köfteleri bir on dakika sonra alacağız. Patatesleri pişirmeye devam edeceğiz. Tavamızın altını yaktık. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımızın biraz ısınmasını bekliyoruz. Köftelerimiz, patateslerimiz fırında pişiyor. Yağımızı bir kontrol edelim. Hava kabarcıkları çıkıyor. Havuçlarımızı yağda bir kızartalım. Havuçların rengini fazla kaçırmayacağız. Havuçlar ortalama yarım saatte pişiyorsa sıcak yağda on dakikada hamur gibi olur. Havuçlarımız kızardı. Havuçları bir alalım. Havucun rengi çıktı. Efsane bir görüntüsü var. Bunda çok fazla kavurmayacağız. Sadece hafiften iki çevireceğiz. Ee, sebebi ise daha sonra bunlar fırında yanacağından dolayı. Soğanlarımız olmak üzere. İçine bir yemek kaşığı domates salça ilave ediyorum. Güzelce bir kavuralım.
Sakın şunu demeyin usta yemek biraz zor, aşaması çok. E ben tamamen bunu yaptığınız yemek çok şahane bir yemek olsun diye. Yani sizinle kimse yemek konusunda yarışamasın. Ha ne olur? Bir mutfakta bir sadece ve sadece bir on dakika fazladan zaman geçirmiş oluruz. Sonunda inanılmaz derecede güzel yemeğimiz olur. Salçamız kavruldu. Hemen bir buçuk çay kaşığı tuz atıyoruz. Daha sonra baharat atma şansımız olmayacak. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Bu aşamadan sonra bunu e, çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Tamamen tercih sizin. İlk etapta bir e, su bardağı soğuk su veriyoruz. Yemeğimizi rahatlatacağız. Salçamızın rengi de güzel çıkacak. Borcamı hesaplayacağız. Ona göre bir su vereceğiz. Benim size önerim dört su bardağından aşağı vermeyin. Fırınımızın kapağını açıyoruz. Bunu çok fazla pişirmeyeceğiz. Sosu da hazır. Hemen şöyle kenardan bir göstereyim. Köftelerimiz dağılmasın diye önce bir fırına attık. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Bir de çok yüksek ateş atmayacağız. Çok yüksek ateş atarsak ne olur? Bir anda yüzü yanar, köftelerimiz yarılır. Patatesleri üst göze alalım. Patatesleri yukarı aldığımız gibi fırın derecesini hemen yüz seksene alıyoruz. Eğer fırınınız gerekli ısıyı vermiyorsa siz bunu iki yüze alabilirsiniz. Patateslerimiz oldu. Çatalı batırdığımız zaman rahatça içine işliyorsa, parçalanıyorsa olmuş demektir. Sosumuzu önce tepsimizin dibine diziyoruz. Sosun köftelere fazla üzerini kapatmasına izin vermeyeceğim. Fırında kaynadığı zaman ne olacak? Sos her tarafına işleyecek. Bir tane köfte, bir tane patates, köfte, havuç, köfte, patates. Sıralama tamamen size kalmış. Hemen aralara birer tane domates yerleştiriyoruz. Biraz sıkışacak ama olsun, piştiği zaman zaten hepsi aynı seviyede olur. yüz doksan derece fırına atıyoruz. Ortalama yirmi dakika. Yüzü kızarmadıysa fırını iki yüz alacağız. Üstündeki biberler, domatesler kızarmış olacak. Arkadaşlar yüz doksan derecede tam yirmi dakikada yemeğimiz oldu. Hemen şöyle bir gösterelim. Hala da kaynamaya devam ediyor.
Yemeğimizi beş dakika bir dinlendireceğiz. Böyle az bir de sosundan dökelim. Yemeğimiz bu. Yemeğimiz bu. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.